Merhabalar sevgili arkadaşlar. Şıracının şahidi bozacı ya da meyhanecinin şahidi bozacı sözleri nereden geliyor ve anlamları nedir? Mesela diyelim ki ben öğrenciyim ve Anıl, ikimiz de sınavdayız. Öğretmen koşturuyor ve geliyor. Diyor ki Anıl sen kopya mı çekiyordun diyor. Anıl diyor yok hocam çekmiyordum. Bana dönüyor. Ayhan, Anıl kopya mı çekiyordu doğruyu söyle diyor. Ben de diyorum ki hocam Anıl bugüne kadar hiç kopya çekmedi. Hiçbir zaman şahit olmadım, görmedim böyle bir şey. Bundan sonra da kopya çekecek bir arkadaşımız değil. Çünkü dersi severek dinliyor diyorum. Diyor ki öğretmen bırak ya diyor. Şıracının şahidi bozacı zaten diyor ve uzaklaşıyor. Ne demek istiyor? Sizin etik değerleriniz, ahlaki değerleriniz birbirine yakın. O yüzden birbirinize şahit olmanız, hatta birbirinizin yalanını desteklemeniz normal diyor. Peki neden şıracı ve bozacı yalancı olabilir? Ve bunlar ne iş yapıyorlardı? Neden ahlaki değerleri birbirine yakın? E, deyim on altıncı yüzyıla kadar dayanan eski bir deyim. O zamanlar alkol ürünlerinin tüketimi yasaklanmış Osmanlı döneminde ve meyhaneler kapatılmış. Meyhaneler kapatılınca da e, yine gayrimüslimlerin işlettiği, çünkü e, alkol haram olduğu için Müslümanların işletmesine doğru gözle bakılmazmış, olumlu karşılanmazmış e, meyhaneleri ya da bozhaneleri. E, meyhaneler kapatılınca insanlar bozhanelere gitmeye başlamış. Neden? E, çünkü bozanın da aslında içinde bir alkol var. E, fermente edilerek üretilen bir ürün olduğu için e, içerisinde yüzde iki kadar bir alkol barındırıyormuş boza. Tıpkı e, pekmezde yüzde iki alkol olduğu gibi ya da yoğurtta, kefirde, kımızda e, alkol olduğu gibi. Çünkü bunların hepsi mayalandırılmış ürünler, fermente ürünler ve mayalanma süresi biraz uzarsa e, alkolleniyor. E, doğal alkol oluyor içerisinde. E, yani hani ekstra katılmış bir alkol yok içerisinde. Bu da Müslümanlıkta tartışılan bir konuymuş galiba. Hani ilave alkol katılırsa içerisine bir içeceğin o zaman haram deniliyor. Ee, doğal alkol varsa bir yiyecekte bu haram değil deniliyor ya da tartışılıyor bu konular. Ben karışmıyorum. Her neyse, fermentasyon süresi uzatılırsa da içerisindeki alkol oranı yüzde beş altılara kadar e, yükselebiliyormuş. Hatta yüzde on ikilere kadar da e, bu ürünlerin, bozanın alkolü, alkol oranı artabiliyor diyenler var. Yani iyice ekşitilirse. Ve e, bozacılar da Ekşi bozada her zaman bulunurmuş. Bozacılar e, köfte de satarlarmış, meze de satarlarmış. Yani e, oralara köfteci ya da köfte hor da denilirmiş e, bozacılara. Bir de şunu ilave etmek isterim. Bozanın adı Farsça buze'den geliyor. E, İngilizceye de geçmiş. İngilizce'de de buz, alem yapmak, kafayı çekmek, içki alemi yapmak ya da pizlenmek anlamına geliyor İngilizce'de de bakın. E, ve bizde de boza. Evet arkadaşlar, e, şıracının şahidi bozacının hikayesi bu. Videomu faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için. Sevgiler.